Piramit denince aklınıza ne geliyor? Zihninizi biraz yoklayın. Muhtemelen Mısır'ın uçsuz bucaksız sarı kumları, Giza platosunun o ikonik silüeti, Sphinx'in donuk bakışları ve gökyüzünü delen Keops piramidi. Hollywood filmleri, tarih kitapları ve popüler belgeseller bize onlarca yıldır aynı gerçeği ezberletti. Dünyanın en büyük piramidi Giza'dadır. Ancak size bu bilginin koca bir yanılsama olduğunu söylesem, hatta teknik bir yalan olduğunu, Mısır'dan binlerce kilometre uzakta, okyanusun öbür tarafında Meksika'nın Puebla eyaletinde Giza'yı hacim olarak yutabilecek kadar devasa bir yapı saklanıyor. Bu yapı o kadar büyük ki Kolomb öncesi Amerika'nın en büyük anıtı. Ama işin en garip, en ironik yanı oraya gittiğimizde karşınızda klasik bir piramit görmüyorsunuz. Gördüğünüz tek şey tepesinde şirin, sarı bir kilise olan yemyeşil devasa bir dağ. Burası Cholula. Yani kelime anlamıyla insan yapımı dağ. Burası sadece bir tapınak değil, antik dünyanın en büyük mühendislik ve göz boyama harikası. Rakamlar asla yalan söylemez. Hatta gelin matematiğini birlikte konuşalım. Giza'daki Keops piramidinin tabanı 230 metre genişliğindeyken Cholula'nın tabanı 450 metre genişliğindedir. Yani Cholula'nın üzerine yan yana iki tane Giza piramidini sığdırabilirsiniz ve hala etrafında dolaşacak yeriniz kalır. Hacim olarak baktığımızda Keops yaklaşık 2,5 milyon metreküp iken Cholula tam 4,45 milyon metreküptür. O Guinness Rekorlar kitabına girmiş, tartışmasız bir şekilde dünyanın en geniş hacimli anıtıdır. Peki bu kadar devasa bir kütle nasıl gözden kaçtı? Neden Mısır piramitleri kadar ünlü değil? Cevap onun yapı malzemesinde ve doğanın geri alma gücünde saklı. Mısırlılar yapılarını çölün ortasında devasa kireç taşı bloklarından inşa ederken Cholula halkı çok daha farklı bir yol izledi. Onlar kerpiç kullandılar. Milyonlarca, milyarlarca güneşte kurutulmuş çamur tuğla. Yüzyıllar geçtikçe bu çamur tuğlalar nemin ve tropikal yağmurların etkisiyle bitki örtüsüne teslim oldu. Doğanın eli insanlığın bu en büyük eserinin üzerine ağaçlarla, sarmaşıklarla ve kalın bir toprak tabakasıyla örttü. Cholula'nın bir dağa benzemesinin tek sebebi doğa değildi. Bu yapı tek bir firavunun emriyle tek bir nesilde inşa edilmemişti. Karşımızda tamamlanması 1000 yıldan fazla süren yaşayan bir organizma var. Arkeologlar bu yapıyı Rus matruşka bebeklerine benzetirler. Çünkü Cholula aslında tek bir piramit değil, İç içe geçmiş devasa yapıların toplamıdır. Milattan önce 3. yüzyıldan başlayarak milattan sonra 9. yüzyıla kadar burada yaşayan her medeniyet, önce Olmekler, sonra Toltekler ve diğer yerli halklar var olan eski piramidin üzerine yeni bir katman inşa ettiler. Mezoamerika inancında zaman döngüseldir. Her 52 yılda bir takvim döngüsü tamamlandığında veya yeni bir lider başa geçtiğinde yeni ateş törenleri yapılır ve dünya yenilenirdi. Bu yenilenme tabii ki mimariye de yansıyordu. Eskiyi yıkmıyorlardı, aksine eskinin üzerine daha büyük, daha görkemli daha geniş bir kabuk örüyorlardı. Bugün gördüğümüz o devasa kütle aslında üst üste bindirilmiş en az 6 farklı piramitten oluşuyor. Her katman bir önceki dönemin tarihini, sanatını ve inancını içinde hapsediyor. İlk piramit mütevazı boyutlardayken son katmanlara gelindiğinde yapı o kadar genişlemişti ki tabanı 400 metreyi aşmıştı. Bu inşaat tekniği talud tablero adı verilen eğimli duvarlar ve düz panellerin birleşimiyle oluşan depreme dayanıklı son derece sofistike bir mühendislik ürünüydü. Çamurdan yapılmış olması onu dayanıksız kılmaz, aksine esnek yapısı sayesinde Meksika'nın şiddetli depremlerine binlerce yıl direnmesini sağlamıştır. Peki bu dağ kime adanmıştı? Antik dünyanın bu en kutsal noktası hangi güce hizmet ediyordu? İşte burada karşımıza Mezoamerika'nın en büyük, en güçlü tanrısı ortaya çıkıyor. Quetzalcoatl, yani tüylü yılan. Aztek mitolojisine ve yerel efsanelere göre Cholula'yı insanlar değil devler inşa etmişti. Hikaye Xelhua adında bir devle başlar. Efsaneye göre dünyayı yok eden bir tufan yaşanır. Xelhua ve altı kardeşi bu tufandan kurtulmak için yüksek dağlara sığınırlar. Sular çekildiğinde Xelhua minnettarlığını göstermek ve bir daha asla sular altında kalmamak için gökyüzüne ulaşacak devasa yapay dağ inşa etmeye karar verir. Bu hikaye size de tanıdık geldi mi? Okyanusun diğer tarafındaki Babil Kulesi efsanesinin neredeyse aynısı. Tıpkı Babil'de olduğu gibi tanrılar bu küstahlığa ve göğe ulaşma çabasına öfkelenirler. Yapıya ateş topları yağdırırlar, işçileri öldürürler ve inşaatın tamamlanmasını engellerler. Ancak mitolojinin ötesinde Cholula gerçek bir hac merkeziydi. Burası Amerika'nın Mekke'si veya Kudüs'ü gibiydi. Sadece tüccarlar değil, binlerce kilometreden gelen soylular Quetzalcoatl'a tapınmak için buraya akın ederlerdi. Quetzalcoatl, rüzgarın, bilginin, Venüs gezegeninin ve medeniyetin tanrısıydı. Cholula halkı için o, insanlara tarımı, takvimi ve barışı öğreten yüce bir rehberdi. Cholula yükselirken sadece 100 kilometre kuzeybatısında başka bir dev daha vardı. Teotihuacan, ünlü güneş ve ay piramitlerine ev sahibi yapan tanrıların şehri. Tarihçiler uzun süre bu iki süper gücün birbirine düşman olduğunu düşündü. Ancak yeni bulgular aralarında karmaşık bir ilişki olduğunu gösteriyor. Teotihuacan tamamen taştan inşa edilmiş gri ve keskin hatlı bir şehirken Cholula renkliydi, canlıydı ve kerpiçten yapılmıştı. Teotihuacan askeri bir güçken Cholula ticari ve dini bir merkezdi. Ancak bu barışçıl görünüm sizi aldatmasın. Cholula'nın derinliklerinde tanrıları memnun etmenin bedeli her zaman ağırdı. Kan. Piramidin etrafında yapılan kazılarda özellikle kuraklık dönemlerinde yağmur tanrısını ikna etmek için kurban edilen çocukların kalıntılarına rastlandı. Bazı kafatasları deforme edilmişti. Bazıları ise ritüelistik bir şekilde kesilmişti. En ilginç bulgulardan biri piramidin sunaklarında bulunan yüzlerce kelebek figürü ve Kelebek şeklinde tütsü kaplarıydı. Kelebekler savaşçıların ruhlarını ve dönüşümü simgeliyordu. Burası hem yaşamın hem de ölümün iç içe geçtiği ruhani bir jeneratördü. Piramidin dışı parlak renklerle, kırmızı, sarı ve siyah boyalarla süslenmişti. Böceklerden elde edilen özel pigmentler sayesinde bu renkler 1000 yıl boyunca solmadı. Bugün tünellerin içinde gezildiğinde hala o günkü canlılığını koruyan İçenler Duvarı gibi freskleri görebilirsiniz. 50 metreden uzun bu resimde mantarlar ve kaktüslerden yapılan içkileri içip transa geçen 110 kişi betimlenir. Bu Cholula'nın sadece bir ibadethane değil, binlerce insanın aynı anda transa geçtiği, davul seslerinin ovada yankılandığı devasa bir sahne olduğunu kanıtlar. Bu görkemli medeniyetin sonu doğudan gelen ve parlayan zırhlar giyen yabancılarla, İspanyollarla geldi. 1519 yılının Ekim ayında Hernan Cortes ve ordusu şehre girdiğinde Cholula 100 bin kişilik nüfusuyla bölgenin en büyük ikinci şehriydi. İspanyollar dostça karşılandı ama Cortes'in günlüğüne göre bu bir tuzaktı. Gerçek sebep ne olursa olsun sonuç tarihe Cholula katliamı olarak geçti. Cortes'in emriyle sadece birkaç saat içinde binlerce silahsız soylu, rahip ve sivil şehrin meydanında ve piramidin eteklerinde kılıçtan geçirildi. Şehir ateşe verildi, tapınaklar yıkıldı, Cholula'nın sokakları günlerce savaş alanına döndü. Ancak İspanyolların bile yıkamadığı, yok edemediği tek bir şey vardı. Tlachihualtepetl. Piramit o dönemde o kadar büyümüş, o kadar topraklaşmış ve üzeri o kadar bitkiyle kaplanmıştı ki İspanyollar onun insan yapımı devasa bir tapınak olduğunu tam olarak kavrayamadılar. Onlar için bu şehrin ortasında yükselen stratejik ve doğal bir tepeydi. Ve Katolik İspanyolların bir geleneği vardı. Fethettikleri toprakların en yüksek noktasına eski inançları ezmek ve kendi zaferlerini ilan etmek için bir kilise dikmek. 1594 yılında piramidin tam tepesine Şifalı Meryem Ana Kilisesi inşa edildi. Bugün Cholula'ya giden turistlerin gördüğü o kartpostallık manzara aslında tarihin en büyük ironilerinden biridir. Bir pagan tapınağının üzerine oturtulmuş Hristiyan kilisesi. Altında Quetzalcoatl ve Yağmur Tanrısı. Üstünde Meryem Ana. İki farklı dünya, iki farklı inanç, tek bir dağda üst üste binmiş durumda. Piramidin gerçek kimliği ancak 20. yüzyılın başlarında modern arkeolojinin meraklı gözleriyle yeniden keşfedildi. 1930'larda mimar Ignacio Marquina liderliğindeki bir ekip piramidin içine girmeye karar verdi. Ancak yapıyı tamamen kazmak imkansızdı. Çünkü üzerindeki kilise tarihi bir eser statüsündeydi. Hatta korunması gerekiyordu. Ayrıca piramidi açmak kerpiç yapının bozulmasına neden olabilirdi. Çözüm köstebek taktiğiydi. Arkeologlar piramidin içine doğru toplamda 8 kilometre uzunluğunda tüneller açtılar. Bugün bu tünellerin yaklaşık 800 metresi ziyarete açık. Eğer bir gün yolunuz düşerse bu deneyim hayatınızda görebileceğiniz hiçbir şeye benzemiyor. İçeri girdiğinizde klostrofobik nemli bir labirentte yürüyorsunuz. Başınızın üzerinde milyonlarca ton çamur, Tarih ve en tepede bir kilise var. Yürürken farklı medeniyetlerin inşa ettiği o katmanları, eski merdivenleri ve sunakları görebiliyorsunuz. Sanki zamanın içinde taşlaşmış bir tarihin damarlarında geziyorsunuz. Bugün Cholula modern yaşamla antik tarihin iç içe geçtiği canlı bir şehir. Her yıl Eylül ayında binlerce insan bu dağın etrafında toplanır. Meryem Ana için yapılan bu festivallerde Aztek kıyafetleri giymiş dansçılar tütsüler yakar. Devasa davullar çalar ve havai fişekler patlatılır. Yerliler kiliseye dua etmeye çıktıklarında aslında ayaklarının altındaki atalarına, o insan yapımı dağa saygı duruşunda bulunduklarını çok iyi bilirler. Cholula, Mısır piramitleri gibi ben buradayım bana bakın diyen bir piramit değil ya da bir anıt değil. O sessiz bir devdir. O insan hırsının doğa karşısındaki yenilgisinin ama aynı zamanda inancın ne kadar katmanlı ve yok edilemez olduğunun en büyük kanıtıdır. Mısır'daki piramitler firavunların ölümsüzlüğü için yapılmıştı. Cholula ise bir topluluğun, bir medeniyetin gökyüzüne ulaşma çabasıydı. Ve belki de üzerindeki kiliseye, bitki örtüsüne rağmen hala orada tüm heybetiyle durarak bu savaşı kazanmıştır. Tarih kitapları ne derse desin, dünyanın en büyük piramidi Giza'da değil, Meksika'nın kalbinde, o ağaçların altında sessizce uyuyor. Daha fazla Gölgeler Tarihi için abone olmayı unutma.